Bak böyle geldim bir kere seti arayacağım bir tane
Muğla'nın Milas ilçesinde etkili olan kar yağışı eşsiz görüntüler oluşturdu. Trafikte bir takım aksaklıklar yaşansa da Milaslılar karın keyfini gün boyu çıkardı. Şu anda mesaisini tamamlayan birçok vatandaş Tuzabat, Korucuk hattında yoğunluk oluşturarak kar oynamaya geldi. Gördüğünüz gibi hala <clears throat> bu bölgeye kar oynamaya gelen vatandaşlar var. Kar küreme araçları bir yandan çalışmalarını devam ettiriyor. Evet.
Çocuğun çenesinde kırık var.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Milas'ta kar oynuyorsunuz.
Vallahi yılda bir defa oluyor. Çocukları falan eğlendirmeye geldik. Biz de çocuk gibi eğleniyoruz.
Evet.
Kar sevincini yaşıyoruz yani. Milas olarak.
İyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gel bir dakika. Hadi gel. Bir kay hadi. Gel. Tutarım ben seni. Gel. Ben şapkamı çıkarsam ya.
Niye? Yayına yeni katılan takipçilerimiz için söyleyelim. Muğla genelinde etkili olan kar yağışı Milas'ta da birçok mahallede etkili oldu. Dün gece itibariyle saat 12 sıralarında kar yağışı başladı. Milas Yatağan hattında bir süre trafik kar ve buzlanma sebebiyle tıkandı. Bunun dışında Milas'ta Türbe grup köylerinde, Yoğunoluk'ta, Demirciler'de, Olukbaşı'nda, Alatepe, Kultak, Balcılar ve Sakarkaya mahallelerinde Ciddi anlamda kar yağışı yaşandı. Sabah beyaz örtüye uyanan vatandaşlar, özellikle çocuklar, gün boyu karın keyfini çıkardı. Şu an Tuzabat ve Korucuk hattındayız. Milas Yatağan karayolu üzerinde. Dün trafiğin tıkandığı noktadayız ama şu an yol tamamen trafiğe açılmış durumda. Bu bilgiyi de paylaşalım. Birçok vatandaş araçlarıyla yol kenarına park ederek karın keyfini çıkarıyor. Gerçekten eşsiz bir manzara var. Piknik yapan vatandaşları da görüyoruz. Havanın kararmasına rağmen hala gelen vatandaşlar var. Evet. Evet, Milas Belediye Başkanı Muhammed Tokat'ın yaptığı bir açıklamayı da sizlerle paylaşmak isteriz. Vatandaşların zorlu hava koşullarına karşı dikkatli olmalarını söyleyen, tavsiye eden Başkan Tokat, gelişebilecek her türlü durumda 0501 484 30 48 nolu WhatsApp ihbar hattından ve 0252 512 14 16 numaradan belediyeye ulaşılabileceği bilgisini paylaştı.
Yavaş geldim ya, gelemedim ya.
Umarız kar yağışı herhangi bir olumsuzluğa sebep vermez. Bugün de devam etmesi bekleniyor gece saatlerinde. Umarız sizlere bu şekilde eğlenceli videolar paylaşırız. Biraz aşağıda inelim. Şöyle araçları göstereyim. Gerçekten Muğla yolunda ciddi bir araç yoğunluğu var. Birçok vatandaş havanın kararmasına rağmen kar oynamaya geliyor. İleride ateş yakıp piknik yapanları da görüyoruz. Evet. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.